Değerli izleyicilerimiz merhaba. Bugün sizlere İstanbul Ataşehir bölgesinden sesleniyoruz İşte İşimiz programımızla. Nakibey Döner İşletmesi'ndeyiz. Yanımızda da işletme sahibimiz Erol Bey var. Kendisinden birazdan çok değerli bilgiler öğreneceğiz. Erol Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erol Bey. Bizler de iyiyiz. Sizlerin misafirperverliğinize daha da iyi olduk. Ee, Erol Bey, şimdi izleyenlerimizi daha fazla heyecanlandırmadan sizleri yavaştan bir tanımak istiyoruz. Ee, kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz? Erol Bey kimdir? Bize böyle biraz kendinizden bahseder misiniz?
Şöyle yirmi beş yıldır bu sektördeyim. Ee, ilk sektöre başladığım zaman e, Çırağan Sarayı'yla başladık. E, otelcilik sektöründe olduk ve Türkiye'nin iyi restoranlarında e, işletme, e, genel müdürlük, e, restoran müdürlüğü şeklinde devam ettik. Sonra e, kuzenimle iki ortak şeklinde e, burayı açma kararı aldık. Açtığımız süreç içerisinde e, dört aylık bir sürede e, pandemiye e, denk geldik. E, pandemiden bugüne e, ciddi restoran sektörü zarar gördü. Biz de işletme olarak misafirlerimize daha iyi nasıl hizmet veririz? E, bu süreci nasıl daha iyi şekilde atlatabiliriz? E, misafirlerimiz hijyen konusunda çok hassaslardı. E, ekibimizle beraber bunun üzerinde çalıştık.
Ee, peki Erol Bey, burada ne tarz hizmetler veriyorsunuz? Böyle biraz menülerinizin içeriğinden bahsedebilir misiniz? İzleyenlerimiz mesela buraya geldiğinde ne tarz ürünler yiyebilirler? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Şöyle, biz döner restoranıyız. E, gelenekseli modernize etmeye çalıştık burada. E, biliyorsunuz döner daha önceden lokantalarda, e, sokaklarda e, genel kültürümüz olan bir lezzetti. Biz bunu böyle restoran e, tarzında yaşatmak istedik. Misafirlerimiz e, en iyi eti, en lezzetli şekilde, e, en güzel sunumla, e, güzel bir mekanda e, faydalansın. Bunun için de çok çalıştık. E, mekanımız gördüğünüz gibi ferah, oturma grupları gayet iyi. E, döner olarak e, eti e, Balıkesir'den, yerli besi çiftlikten alıyoruz. Burada bizim altta mutfağımız var. E, ustamız e, kendisi bunu eti açıyor, e, marine ediyor. elli saat dinlendiriyoruz. elli saat dinlendirdikten sonra tezgaha çıkartıp misafirlerimize sunuyoruz. En önemli özelliklerden bir tanesi de odun ateşinde yapıyoruz bunu. E, bu da tabii e, etin iyi olması, e, odun ateşinin de vermiş olduğu lezzetle beraber üst seviyeye taşıyor. Yanında da tandırımız var. Tandır lavaşıyla sıcak bir şekilde servis ediyoruz. E, tabii sadece dönerle bitmiyor. Yanındaki eşlikçileri de çok önemli.
E, anne patatesi tabir ettiğimiz e, taze patatesi alıyoruz, mekanımızda doğruyoruz ve bunu kızartıp misafirlerimize servis ediyoruz. Müessesemizde difriz yoktur. Bütün ürünlerimiz taze, dinlendirilmiş, e, misafirlerimize taze taze servis ediliyor.
Şimdi Erol Bey, şeyi sormak istiyorum. Bu ürünlerde özellikle et söz konusu olduğunda hani kalite standartları önemli oluyor. Bu ürünlerin kalitesinde nelere dikkat ediyorsunuz? Ee, Balıkesir'den aldığınızı söylediniz mesela etlerinizin. Ne tarz kalite standartlarınız var bu konuda? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Şöyle besi çiftliği olması e, ürünün bir kere hayvanın e, nasıl beslendiğiyle ilgili. E, on altı on yedi ay e, bu e, hayvan beslendikten sonra e, kesime alınıyor. E, bu kesime alındıktan sonra e, yeterli seviyeye ulaşmış oluyor. Sonrasında e, bize geldiği zaman bizim burada işleyiş e, tarzımız önemli. Oradaki bütün sinirlerin alınması, etin katman katman marine edilmesi ve dinlendirilmesi bu ette ve dönerde standardı yükseltiyor. Tabii e, en önemli özelliklerinden yine bir tanesi yüzde yetmiş dana, yüzde otuz kuzu şeklinde e, servis ediyoruz. Kuzu da e, ete ayrı bir lezzet veriyor. Bu şekilde.
Çok güzel. Zaten şu, bu, şu anda izleyiciler arkadan e, röportaj alırken müthiş kokular geliyor. Bir yandan gerçekten bu lezzetli ürünleri denemek için biz de sabırsızlanıyoruz diyebiliriz. E, peki şeyi merak ediyorum. Şimdi gıda sektöründe en önemli şeylerden biri Erol Bey aynı zamanda hijyen. Sizin ne tarz hijyen prosedürleriniz var? Biraz da bunlardan bahseder misiniz izleyicilerimiz için?
Tabii personelimizi işe almadan önce e, hijyen sertifikaları oluşturuyoruz. Mekan içerisinde e, her departmanın e, temizlikle ilgili, hijyenle ilgili kuralları var. Mutfaktan salona, tezgaha kadar. Bu hijyen sertifikalarını oluşturduktan sonra, eğitimlerini verdikten sonra personelimize servise alıyoruz. E, kullandığımız ürünler de, e, temizlik maddeleri de gıdaya uygun, e, kalite standartlarına uygun ürünler kullanıyoruz. Bu şekilde misafirlerimize en iyi, en iyi şekilde servis ediyoruz.
Harika. Gerçekten müşterilerin de son dönemlerde en çok dikkat ettiği şeyler pandemiyle birlikte özellikle hijyen çok önemli oldu. Siz de uzman kadronuzla anladığım kadarıyla bunları en güzel şekilde sağlıyorsunuz. Ee, peki böyle müşterilerden geri dönütleriniz nasıl? Ne tarz geri dönütler alıyorsunuz ve bu memnuniyeti nasıl devamlılık haline getiriyorsunuz? Bu da çok önemli bir nokta.
Şöyle standartlarımızı koruyoruz. E, eti aynı normlarda marine ettiğiniz sürece, dinlendirdiğiniz sürece e, hep aynı lezzeti misafire sunabiliyorsunuz. Bu çok önemli e, misafirlerimiz için. Geri dönüş konusunda da misafirlerimizin sürekliliği var. Yani e, bizim beklentimiz şuydu aslında.
Her gün döner yenmez. Ama döner yendiği zaman da akla Naki Bey geliyorsa bizim için önemli gurur kaynağı diye düşündük. on günde bir, haftada bir aklına gelen misafirler bizi tercih etsinler istedik. Ama biz görüyoruz ki haftanın beş günü bizi tercih eden de oluyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Ee, çok güzel yorumlar alıyoruz sosyal medyada, e, gerekli internet sitelerinde, medyada. Ee, bunlar da tabii bizi ciddi anlamda mutlu ediyor, sevindiriyor. Doğru yolda olduğumuzu görüyoruz.
Çok güzel. Sizler adına da çok sevindim Erol Bey. Müşterimiz sadece sizlere Ataşehir'de mi ulaşabiliyorlar? Başka yerlerde şubeleriniz var mı?
Şöyle, ilk şubemiz Ataşehir. Pandeminin ikinci yarısında Altunizade'de çok güzel, e, tarihi bir mekan yaptık. iki yüz yıllık tarihi olan ekspres bir şube oluşturduk. Orada da e, misafirlerimiz ulaşabilirler. Oranın farklı bir özelliği de taş fırın olması. E, çok güzel pideler e, ve lahmacun da servis ediyoruz orada. otuz otuz beş yıllık tecrübesi olan bir ustamız var orada. Eli de çok lezzetlidir. Mutlaka misafirlerimizi orada da ağırlamak istiyoruz.
Harika. İki şubeyle devam ediyorsunuz yani yolunuza. Umarım çok daha fazla şubeyle güzel işler yaparsınız Erol Bey. Ee, peki izleyicilerimiz sizlere nerelerden ulaşabilir? Kullandığınız sosyal medya hesaplarınızı bizlerle paylaşır mısınız Erol Bey?
Tabii iki adresimiz var. Ataşehir'de Nida Kule'de bulunan restoranımıza misafirlerimizi davet ediyoruz. Altunizade'de bulunan e, şubemize davet ediyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmelerini rica ediyoruz. E, nakibey döner nokta com adresinden ulaşabilirler. E, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Peki Erol Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı izleyicilerimiz için?
Odun ateşinde gerçek döner lezzetini Nakibey Döner'de yiyebilir misafirlerimiz.
Evet sevgili seyirciler, bugün Ataşehir'de Nakibey Döner İşletmesi'nde Erol Bey ile birlikteydik. Kendisinden gerçekten sektörle alakalı çok kıymetli bilgiler edindik. Herkese de burayı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ee, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.